Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Agar.io'nun yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Evet. Girmiyor lan, Allah belanı vermesin. Dur başka bir şey yapalım. Heh, oley. İsim yüzünden mi girmiyordu acaba? Merak ettim şimdi. Öncekinde Agar.io'yu farklı oynamıştım. Gene farklı oynayacağım. Onu boş verin. Siz bunu izleyin. Onu izlemeyin. Bu daha güzel. Oh. O ses neydi öyle? Şimdi ama bu çok güzel ya bana göre. Diğerinden daha güzel bu bana göre. Aa, Flipper. Ben bunu daha önceden oynuyordum birkaç saat önce. Şu Flipper'la takım olmuştu. Flipper benim lan. Benim. Flipper. Flipper. Benim lan, benim. Sen nasıl arkadaşını tanımazsın? Wow. Uy. Neden tanımadı? Çünkü ismimi değiştirdim. Ya bu çok kötü. Ama şimdi bak büyüyeceğim. Nasıl iyi izleyin. Bak şimdi hayvan gibi büyüyeceğim. Şöyle bölünelim. Birleşelim. Şimdi benden size taktik, tabii benim oynadığımı oynuyorsanız. Ben uzantı ekledim ondan böyle. Şimdi hayvan gibi büyüyeceğiz. Bakın. Gördünüz mü? Aha. Benden taktik demiştim. Minecraft'ı kötü oynayabilirim ama bunu iyi oynuyorum. Minecraft'ı gerçekten çok kötü oynuyorum. Minecraft rezillik. İzlemeseniz de olur. Fixer. O ismi neden almadı acaba?
Neyse. Dur. Sana takım öneriyorum. Önermiyorum, vazgeçtim. Önermiyorum, öneriyorum, vazgeçtim. Öneriyorum, sana takım öneriyorum. Ay akıllı. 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 Evet akıllı. Bir kısmı bırak, bir kısmı Allah belanı. Ödüm patladı. Şimdi bu benden size taktikti. Evet taktikti. Gerçekten taktikti. Şimdi bak nasıl, bakın. Nasıl yiyorum onu. Allah belanı. Bir büyüyeceğim var ya, hepinizden intikamımı alacağım. Tabii ki de Allah belanı vermesin senin. Bir bekleyin ya. Bir insaflı olun ya. Nedense videodayken böyle oluyor. Videoda değilken şey oluyor. Çok güzel oluyor. Aha. Sayıf. Lan. Olmadı. Oyun bana haksızlık etti. <laughs> Oyun bana haksızlık etti. Siz oynayın. Size bunu yapmaz. Oyun bana bunu yaptı. Ve ben de oyuna bunu yaptım. Vahaha. Bazen oyunu oynarken 100.000 puan yapmıştım. Bir keresinde oyun error verdi vallahi. İnanmazsanız inanmayın ama. Hatta bir keresinde o büyük yemli oynuyordum. 198.000 puan mı ne yapmıştım. O büyük yemli ilk Agar.io videosunu izleyenler bilir. Ay lan 20.000 puan yaptım ve daha ilk onda bile değilim. Yani öyle düşün, o kadar büyükler var. Herkesten intikamımı alacağım şimdi. Vay intikam. Soğuk yenen bir yemekmiş. Allah belanı. Ben büyümek için bunu yaptım ama oyunun bana yaptığına bak. Kaybediyorum, beni kaybediyorum. Of domu. Domu, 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 aa domu, domukum, domukum, domu, domi, domu kim? Nokia, Nokia. Ha Nokia bir telefon versene. Vermedi.
Aa! Şimdi. Pav. Dur. Madem beyanı yedin, ayıp ediyorsun beni, ayıp ediyorsun. Bu da benden size bir müzik. Müzik çalayım mı? Şıkıdım şıkıdım şıkı şıkıdım. Şıkı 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 şıkıdım. Ha, yiyecekler beni. Yiyecekler beni. Sesim kısık çıkabilir. Kaç dakika olmuş? Oo, 7 dakika olmuş. Oo, şunu yemeye çalışayım. Sonra da bitireyim videoyu. Her neyse. Şöyle vereyim kendimizi. Göz hakkı. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok Agar.io'dan istiyorsanız video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay.